Evet sayın arkadaşlar, merhaba hepinize. Nerede kalmıştık diyelim. Çok mesele var. Hemen meseleye konuların birinden başlayalım. Bugünkü konumuzun başlığı doğruluk. Doğru olmak nedir? Doğru olmak nasıl olur? Yani kim doğru olur, kim yanlış olur? Bunları hiç düşündünüz mü? İşte mesele bu. Karşımıza hemen çıkar bu. Bizim yıllardan beri savunduğumuz şeyler bir anda karşımıza çıkar. Herkes doğru olmak ister. Ben doğruyum de, de diyebilir. Eğri adam ben de, ben de doğruyum der. Kimse yani eğriliği kabul etmez. O yüzden kanunlara dikkat edelim diyorum. Kanun geçerli kardeşim. Bugün anayasa niye var? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası var değil mi? Onu işleten kanunlar var. Ayrıca mahkemeler var. Mahkemelerden sonra iç izahatlar var. Yargıtay kararları var. Danıştay kararları var. Bunlar hepsi bir örnek. Şimdi normal hayatta İslamiyet'e göre herkesi affedeceksin değil mi? Tabii affedeceğiz. Ama hakim affetmez. Açık söylüyorum. Çok iyi düşünün kardeşlerim. İnsanlar yaşadığı müddetçe herkesten sorumludur. Ailesinden, çevresinden, akrabasından, yakınlarından. O yüzden tekrar altını çizerek söylüyorum. Kanunlara, intizamlara çok iyi riayet edin. Hiç atlamayın. İyi günler.